Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Salih Kerem'in 3. ay oyunlarını hazırlıyorum. Nisa Başaran çocuğunu turuncu şekilde hazırlamış ama kırmızı şekilde de hazırlayabiliriz. O yüzden de ben kırmızı materyalim daha fazla olduğu için kırmızı yapacağım. Burada amaç çocuğun ahşap aparatımıza bu nesneleri yerleştirdiğimizde onlara uzandığında tutması, yakalaması gerekiyor. O uzunluğa göre ayarlayacağız. Çok fazla bir şey olmasına gerek yok. Nisa Hanım 4 tane hazırlamış. Ben de muhtemelen 4 veyahut da 3 tane hazırlayacağım. Buradaki amaç da el-göz koordinasyonunu sağlamasıymış. Dikkat ve konsantrasyonunu geliştirmesi. Zaten şu an ellerini çok kullandığı için de yakalama, kavrama refleksleri de faydalanacak bu nesnelerden. Ayrıca işitme, görme, dokunma ve bedensel farkındalık da hedeflenen duyular arasında. Bu şekilde. İlk olarak şunu göstermek istiyorum. Ben bunu anneme yaptırmıştım. Kırmızı ipten pomponlar. Bunun yapılışı internette var. İlk başta bunu koyacağım. Bu çok güzel oldu diyebilirim. Bunu ilerleyen materyallerimde de kullanacağım. Sonrasında şöyle elimde eskilerden kalma bir keçe vardı. Şu an görünüyor mu tam bilmiyorum ama keçenin üzerine üçgen, kare ve yuvarlak çizdim. Bunları da iple sallandıracağım. Sonrasında elimde yine çıngıraklarım var şöyle ve elde bulunan, evimde bulunan bir kurdelem var. Bakalım şimdi başlayalım. Pomponumuz zaten hazır ve ben pompona dokunmasını istiyorum. Zille hazırladığım materyale dokunması gerekiyor. Diğerlerine dokunmasına gerek yok ama ben bu pompona dokunmasını istediğim için uzunluğu bayağı bir uzun. Şimdi şunu yapayım ilk olarak. Şöyle kurdelemin kenarından ufak bir parça kestim. Şöyle yapalım. Ben yine çamaşır iğnesine geçirdim. Çamaşır iğnesi önemli gerçekten bu etkinliklerde. İğneyi geçirdim. Siz kendinize göre bunları farklılaştırabilirsiniz arkadaşlar. İlk materyalimiz bu şekilde. Tabii ben asılmış halini de göstereceğim. Bakalım nasıl olacak. Bunların uzunluklarını istediğim gibi şöyle birbirlerine yakınlıklarını, uzaklıklarını istediğim gibi ayarlayabilirim. Nisa Hanım tül kullanmış. Benim tül alma gibi bir imkanım olmadı yakın zamanda. O yüzden şöyle kurdeleyle deneyeceğim. Tutabileceği, uzanabileceği bir materyal yapmak istiyorum. Bakalım inşallah olur. Kafamda bir şey var ama umarım yapabilirim yani. Tabii tül olmadığı için birazcık kalın olmasını istiyorum ben. Tülün verdiği etkiyi, uzanma, tutma etkisini de sağlayabilir belki. Ama ses fazla çıksın istiyorum. 4 tanesini de kullanacağım ben burada.
Şu birincisi olsun. Şöyle de ikinci dönemeç. Şu şekilde bir planlama yaptım ama umarım olur. Şöyle yukarıdan da ahşabımı asacağım. Ama zannedersem şuraları sabitlersem daha iyi olacak şuraları. Bir deneyelim bakalım. Tutması açısından burayı sabitlemeyi düşündüm ama gerçekten de güzel oldu bence. Şöyle şuradan bir keseyim. Bu benim fazladan kurdelemdi. Şöyle sanki gerçekten güzel oldu. Şu çıngırakları şöyle farklı boyutlarda yapabilirim. Eline de değebilir istersen. Şekillerden oluşturduğum ipim hazır. Pomponum da hazır. Oldukça uzun. Buna da dokunmasını istiyorum. Ayrıca şöyle zillerden tutup çekebileceği de kurdeleden böyle bir oyun hazırladım. Ayrıca şöyle bir kitap edindim ben. Kırmızı kitap. Bunun mavisi, sarısı, turuncusu, moru, yeşili de var. Bunu da bu oyunumuza desteklemeyi planlıyorum. Yani ara ara bunları da göstermeyi düşünüyorum. İçinde meyveler, sebzeler var. Bu şekilde de bunları desteklemeyi düşünüyorum. Bakalım keyifli olacak gibi görünüyor. Şimdi bunları ahşabımıza yerleştirelim. Boyutları gayet güzel oldu. İlk oynamamızda bayağı sevdik. Ama ilk olarak biraz baktı tabii. Şu an tutuyor.